Yani bak Survivor zordur yani, ada, kamp vesaire oyun zor değil mi? Yani sürgünün yanında şey yani hani 5 yıldızlı tatil köyü yani.
Vallahi.
Yemin ediyorum abartmıyorum yani.
Abi ben anladım bugün ya. Gerçekten yani.
Yani ben bu sene buraya en böyle keyifli, pozitif halimle geldim. Öyle adapte ettim kendimi. Ya bir hafta geçti, bütün motivasyonum kaçtı yani. Allah düşürmesin yani sürgünü bugün.
Ayşe bir şey dedi mi size?
Ayşe ne yapsın garibim ya?
İyi kadın o ya.
İyi kadın ya.
Yani insan olarak çok iyi.
Aynen. Şey bir kadın değil. Güzel de bir konuşma yaptı bence konseyde.
Uzun süredir aramızda olmayan tedavide olan arkadaşlarımız vardı. Sema, Aycan ve Adem. Ne yalan söyleyeyim, en çok Adem'in gelişine sevindim. Hepsi bizim takımımız için çok önemli parçalar ama Adem'e ayrı bir sevgim, saygım var.
Ya bizi bırakıp gitmek var mıydı?
Bir haftadır gerçekten arkadaşlarımızdan ve adadan uzak kaldık. Bir rahatsızlık geçirdik. Allah'tan rahatsızlığı atlattık. Şu an kendimizdeyiz, daha iyiyiz. Güçlü bir şekilde geri geldik.
Bu ne? Furkan!
Tepkiye bak ya.
Ay ben bu eve gelin giderim. <laughs> Çok güzel ya Furkan.
Artık mutfağı yaptık, yemekler senden.
Helal olsun.
Aynen ama tek problem yemek yok.
Olsun, kazanacağız. Çok güzel olmuş. Bu ne?
L koltuk burası.
Ben böyle bir şey görmedim.
Takım arkadaşlarımla hemen katılamadığımız, bench'te de olsa onlara destek olamadığım oyunlarla alakalı bilgi aldım. Biraz fazla kaybetmişiz. İnşallah ben de artık tabii orada gün saydık. Takıma gelip onlarla beraber mücadele etmek için böyle devamlı bir heyecan vardı içimizde. Şimdi geldik, çok şükür buradayız artık. Uzun bir süre ayrılıktan sonra tabii ilk mücadeleme çıkacağım. Biraz heyecanlıyım. İlk oyunumun galibiyetini de inşallah yani hem sevenlerimle hem de takımımla paylaşacağım. Kazanmak istiyorum. Yani çünkü ben burada yarışmayı çok seviyorum. Bugün elimden gelen tüm mücadeleyi vereceğim. Tabii ki uzun bir sakatlıktan çıktım. Belki performansımı %100 yansıtamayabilirim ama gün geçtikçe daha hırslı ve daha güçlü oluyorum. Bu beni mutlu ediyor. Geleceğe dair umutluyum. Hem sevenlerim için hem de takım arkadaşlarım için, onları burada korumak için vermem gereken mücadelenin farkındayım. Ve bugün oyuna bu motivasyonla gideceğim.
Ya şaka bir yana bizden 3 aday çıktı. Karşıdan da çıkartmamız lazım bu hafta.
Bu hafta o 3 kişi bizden kim olur anladın mı? O çok zor olur.
3 kişi bizden olmayacak artık.
Hayır. Olmaması için işte mücadele.
Ama olsa yani şu anda mesela gidecek boş adam yok.
Evet.
Değil mi?
Yok, evet.
Yok. Kim var bizde? Yok.
Şu sahneden sonra gidecek olan isim, yani bizim yazabilecek ismimiz yok. Kim giderse candan gider diye düşünüyorum. Ama karşı takımda rahat bir şekilde eleyebilecekleri en az 2, belki 3 isim var.